Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Galatasaray kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk maçımız Trabzonspor'la olacak. Akabinde Alanyaspor, Adana Demirspor, Başakşehir ve Sivasspor'la bugünkü maçlarımızı yapacağız. Videoya geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da videoyu da paylaşıp e, paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsınız, hemen videomuza geçelim. Evet, şimdi maçımıza geçiyoruz. Bakalım. Kerem'i sola oynatmışlar ama Kerem oynasa Kerem sakat mı? Bakalım. Niye Kerem? Neyse. Kısa Kerem'in oynaması lazım ama. Neyse, şimdi böyle oynayalım da bakalım Trabzon maçını. The Boy. Nelson, Sergio Oliveira, Zaniolo, çok güzel pas Kazımcan. Kazımcan, Icardi. bir sıfır yapıyor Galatasaray. Kazımcan'ın ortası, Icardi golü derken offside verdi hakem. Muslera, Nelson, Sergio Oliveira, The Boy, Zaniolo, çok güzel orta. Icardi, ulan Icardi ikide bir güzel pozisyonlar yakalıyor ama hiç değerlendiremiyorsun ya. Zaniolo, Berkan, şimdi Icardi, Icardi yapma ya. Şu anda biraz takım olarak iyi oynuyoruz. Ee, aksik yok gibi. Zaniolo çok güzel pas. Şimdi ortaya yaparsa Kazımcan. Çok kötü vurdum be Kazımcan ya. Olacak bir şey değil. Neyse. Şimdi ee, Kazımcan'ı bundan alabiliriz şimdi. En son yerine pembe hamlesi yapayım. O golü attı bu arada. Kim attı golü göremedik. Yusuf mu attı? O ilk golü atmışız, alamadık. Neyse, hemen birazdan görürüz. Maça geçince Kaan Ayhan, buradan diğer oyuncumuzu değiştirelim. Kerem'i sokalım. Pembele, Sergio Oliveira, şimdi Mertens, Mertens ikinci gol. İkinci gol geliyor Mertens'ten.
Hemen Yusuf'un golünü de görelim. Mertens. Çok değişik oldu ama ilk birinci golü izlemeden ikinci golü izledik. Biraz garip oldu. <laughs> Tam biz oyuncu değiştirirken çünkü e, şey yaptılar. Hani gol attılar takım. Öyle olunca biraz karambole gitti yani. Evet, iki sıfır öndeyiz. Dubois. Gomis ve gol. Gomis ve gol. Güzel attı. Ama bu gol de offside. Bu gol de offside. Evet, maçın sonucu Galatasaray iki, Trabzon sıfır. Yenilme, yenilmezlik serimizi koruyoruz. Güzel. Böyle devam edelim arkadaşlar. Evet, şimdi de Alanyaspor mücadelesini yapacağız. Bakalım. Şu kadroyu da çıkalım. Şöyle çıkalım. Evet, Alanyaspor mücadelesine çıkacağız. Bakalım Alanyaspor karşısında galip gelebilecek miyiz? Evet, maça başladık. Artık bakalım nasıl olacak. Şimdi Berkan çok güzel pas. Bundan son penaltı bekliyoruz ama olmadı. Penaltı gelmedi. Penaltı olması lazımdı. On. Nasson dardı. Neyse, hadi. Hadi biraz böyle gol gelsin. Heh, penaltı geldi. Penaltı geldi. Şimdi bakın Icardi nasıl atacak golü. Hep birlikte izliyoruz. Bakalım Icardi nasıl atacak. Tam köşeye rahat vurdu, bir sıfır. Zaten takımın bütün gollerini Icardi attı ya vallahi. Efecan. Ön karşılık geldi tabi. Furkan'la. bir bir. Kerem. Kerem. Çok güzel. Icardi. iki sıfır oldu. Şimdi Zaniolo. Zaniolo topun başına. Rashica. Kerem top dışarıda. Efecan. Kerem. Kerem çok iyi gidiyor. Kerem. Window, Rashica, Ronaldson. Önce değişikliğimizi de yapalım bu arada. Pembe de sarı kart görmüş. Hemen Sacha Boey girsin. Ne Mertens'i koyalım. Emin Bayram, bir de Emin Bayram girsin bakalım ya. Efkan. Alkoves. Efecan çok iyi. Kaptık mı? Evet, kaptık şimdi. Sergio Vera. Yapma be. Heh. Çok iyi be.
Haydi Kerem. Haydi bravo be Yunus Akgün be. Bravo be. Biz üç üç bir olduk. üç bir olduk. Önüne girer girmez etkisini gösterdi Yunus Akgün. Berkan, Abdülkerim, Emin, Sergio. Kerem çok güzel. Mertens ver pası. Kerem dört olsun olmadı. Sacha Boey. Kerem. Mertens. Mertens, Icardi. Çok az farkla dışarı çıktı. Şimdi Sergio Oliveira. Topu dikiyor. Orta gelmedi ve maç bitti. üç bir kazandık bunda. Vallahi güzel. Vallahi bu transferlerle hiç yenilmedik bugüne kadar. Vallahi tebrikler yani. Evet. Şimdi de Adana Demirspor maçına geçiyoruz. Buradan doksan dakika oynayamayacakmış ama bence oynar. Kerem. Kerem Ertaç. Zaniolo. Kerem, Icardi. Dışarıda. Şimdi Sergio Oliveira. Oliveira. Tekrar gitmedi. Zaniolo. Orta penaltı. Kadir Sağlam penaltı diyor. Yine topun başında Mauro Icardi olacak. Icardi bu sefer de bu biraz geçmedi ve golünü atıyor Icardi. Ama bütün bu golleri de hep Icardi atıyor. Yani başka biri de atmıyor. Bir de başka biri atsın. Hep Icardi, hep Icardi. Takımı tek başına şampiyon yapacak ya Icardi. Valla ikinci sezon Icardi olmayacak. Onu nasıl yapacağız bilemiyorum yani. Mertens, Torreira, Sergio Oliveira, Kerem Aktürkoğlu, Nelson, Kaan, Torreira, Nelson, Abdülkerim verdi pası çok iyi. Zaniolo çok güzel orta. İşte bu. iki sıfır yeni Icardi. Sergio Oliveira direkten döndü. Buradaki fark inanılmaz açtık şu anda. Puan farkını öyle böyle değil yani. Ndiaye, Ndiaye attı.
Yusuf Demir'i hemen alalım. Maksakatan bir. Bayram da girsin. Ben de sen de bir ya. Affetimi Gomis alalım. Devam edelim bakalım. Evet, durum iki bir oldu. Bakalım skoru koruyabilecek miyiz? Rodriguez, Morel, Samuel, Onyekuru, Onyekuru, Guido, Kerim. Çok güzel pas şimdi Zaniolo. Zaniolo, Zaniolo. Top dışarıda Zaniolo. Oliveira, Emin, Sergio, Akintola, Zaniolo, çok güzel pas. Hadi Kerem, penaltı. Bu da penaltı. Bu da penaltı ama bu sefer Icardi yok. Kim kullanacak acaba penaltıyı? Ama vermedi penaltıyı da zaten. Penaltıyı da zaten vermedi. Guindo. Guindo pası Kerem. Faul var. Stramboli'ye. Şimdi Oliveira. Oliveira kullanacak. Oliveira Abdülkerim gole çok yaklaştı Galatasaray. Ve maç bitiyor. iki bir kazanıyoruz. Güzel. iki bir kazanıyoruz. Çok iyi. Tebrikler. Evet, şimdi Başakşehir mücadelesini yapacağız. Başakşehir de bayağı bir formdaymış ama bizim formumuzu geçemez. Hiçbir türlü. Gerçi şu anda elli puanda yedinci sırada. Bayağı aşağısı biraz karışık ama biz bayağı arayı açtık. Valla erkenle şampiyonluğu ilan edebiliriz yani. Hiç belli olmaz. Berkan, Kerem, Rashica, top dışarıda. Güzel. Güzel bir gol. Rashica. Rashica attı, bir sıfır. İkinci yarıya başladık. Volkan, Icardi, Nelson, Icardi gelmedi, Zaniolo. Oh my god.
Lima, Berkan, Icardi, Zaniolo kaçırdı Zaniolo. Volkan offside. Golü verdi ya şerefsiz. Sergio Oliveira. Hadi Volkan vardı. Lan. Hadi çocuklar ya, başarabilirsiniz. Kaan, Sergio Oliveira, Barış çok güzel. Zaniolo. Zaniolo olsaydı gireydi. Kerem. Golü karar. Hadi bakalım. Hadi kaybetmeyeceğiz bu maçı. Kaybetmeyeceğiz. Başakşehir'i ezeceğiz hadi. Yeneceğiz Başakşehir'i. Hadi bir gol daha, iki gol bulduk mu çözülürler. Haydi son iki dakika. Haydi. Haydi bir pozisyon, bir gol. Allah belanızı versin ya. Allah sizi belanızı versin ya. Allah, Allah kahretsin ya. Kaan Ayhan seni bildiği gibi yapsın değil mi? Oley be. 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 Ama golü de yedik ya. <laughs> Niye boşu boşuna sevindik ya. Golü de yedik ya. Allah kahretmesin ya. Değişik duygulara girdik vallahi yani. Değişik duygulara soktu bu son saniyeler. Son saniyeler çok değişik duygular içerisindeyim. Ama uzun bir galibiyet serimiz vardı ve onu maalesef Başakşehir'de sonlandırdık. Şimdi Sivas maçına geçelim. Evet, şimdi de Sivasspor mücadelesine geçiyoruz. Bakalım Sivasspor'u yenebilecek miyiz? Bu hiç yakışmadı bize. Oradaki Y bize hiç yakışmadı. Mertens. Mertens, Kaan Ayhan, Zaniolo top dışarıda. Pembe de Nelson, Berkan. Nelson, Zaniolo, Zaniolo'dan Icardi. Dışarıda Icardi.
Ay ay. Mertens. Samu Sainz. Samu Sainz kendi kalesine attı. Galiba. Gol geçerli. Kim? Nelson atmış pardon. Window. Nelson. Pembele. Pembele Zaniolo. Nelson. Hiçiyor. Mertens. Şimdi Kerem. Kerem Mertens. Burada. Abi Sivas'ta bir şut bile atılmadı. Kalemiz o kadar rahat ki. Zaniolo, Pembele. Pembele çok güzel orta. Icardi. Icardi yine konuşturuyor Icardi. iki sıfır yapıyor Icardi. Geçen maç bir rehavete kapıldık zaten. Daha kapılmayalım mümkünse. Aynen böyle devam. Bak hemen ilk şutlarını da attılar şimdi. İlk şutunu ikinci yarıda atıyorlar yani. Öyle bir takıma kadar kaybedemeyiz yani. Kaan. Kaan da niye free kick atarsa anlamış değilim yani. Free kick atacak başka adam mı yok ya? O kadar Zaniolo, Mertens varken gidiyor şey atıyor. Oo, Kerem. Kerem de attı. üç oldu. Durum üç sıfır. Evet. Oyuncu değişikliklerimizi yapmaya vakti gelmiş. Ee, Koita iyileşmiş. Bir Koita'ya bir maç oynatayım. Koita bir iyileşmiş. Madem, madem iyileştim bir oyuna bakalım. Ee, daha sonra Sergio Oliveira ee, bir girsin bakalım. Ee, sonra kim girsin? Zaniolo'nun yerine de e, Yunus Akgün girsin. Yunus Akgün'ü oynatalım. Böyle oynayacağız. Muslera, Kaan Ayhan, Window, Sergio Hinton, Muslera kurtardı. Bravo. Çevireceğiz maçı. Haydi. Hadi Şaşal Vural. Yunus kaptırdı. Şimdi Pembele. Pembele'den Sergio Oliveira, Mertens, Barış Alper Yılmaz. Barış Alper. Çok. dört oldu. dört. Barış Alper. Oyuna girer girmez golünü atıyor Barış Alper. Window, Mertens, Sergio Oliveira. Tekrar Window. Ortası Yunus Akgün. Yunus Akgün. beş oldu. Yunus Akgün de Son zamanlarda bayağı coştu diyebiliriz. Şimdi Sergio Oliveira. Oliveira direkten döndü. Az kalsın altıncı golü atıyordu Galatasaray. Bu maçı çok rahat bir şekilde kazanıyoruz. Bravo çocuklar. Aferin. Hep böyle oynayın. Canımı yiyin. Evet. Böylelikle de videomuzun da burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ee, bir başka videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz. Videoyu beğenip kanalıma da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.